Günaydın, selam herkese. <laughs> Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Daha final haftasının videosunu atmamışken dedim ki final haftasının son gününün videosunu atayım. Yani kronolojik olarak son gün değil ama sistem olarak son gün. Son kez sınava gireceğim. Artık okul bitiyor. Ama tabii ki bitirme projesi teslim falan filan var. Ama dedim ki bugün de vloglayayım. Çünkü artık bitiyor ve aslında benim de bir arşivim olmuş oluyor böyle YouTube'da. Bu da benim çok hoşuma gidiyor böyle daha sonra bakacağım böyle. Ya işte böyle günler de vardı falan filan diyebileceğim. O yüzden bugün de böyle delilli kanıtlı olarak yer almasını istiyorum. Unutamayacağım günlerden, şeylerden olacak çünkü. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Artık bitiriyoruz. Kötü duruyor ya şuradaki yorgan falan. İçerisi daha karanlık tabii. Şöyle perdeler falan kapalı. Saat şu an 7. Hatta tam söyleyeyim 7.30'a geliyormuş bu arada. Saat 9'da sınavım var. O yüzden çok erken kalktım. Yine uykum var her zaman gibi. Umarım kendimi iyi bir şekilde toparlayıp sınava gireceğim. Çok fazla çalıştığım bir ders değil ama çok fazla da korktuğum bir ders. Hayırlısı olsun. Bakalım belki değişik şeyler olur. Göreceğiz video içerisinde. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi evden çıkacağım. Hazırlandım bu şekilde. Siyah giyindim bugün. Karalar bağlıyorum. Yasa giriyorum. <laughs> Kolye giyeyim. Hangi kolyemi giysem acaba? Kolye giyilmez, takılır. Evet, B harfini giyelim. Takalım. Hala giyelim yani. Bu kolyemi çok seviyorum. Hadi bakalım çıkalım evden o zaman. Ama buna not hazırlamadım. Telefonumda biraz not var açıkçası. O yüzden burada not falan yok şu an elimde. Yavaştan çıkalım. Sınavdan sonraki tek planım uyumak. Ama belki önce bir şeyler yerim. <laughs> Ama uyumak istiyorum. <laughs> İkinci öğretim olduğum için saat 9'daki sınavlar o kadar erken geliyor ki alışmadım çünkü. Aslında o kadar erken değil. Yani ilkokulda, ortaokulda, hatta lisede yani çok daha erken de sınavlara girebiliyorduk. Birinci ders, ikinci ders ama işte alışkanlıklar. Bir de geç yatmaya alışınca öyle oluyor maalesef. Vay be. Bitti be. Dayan Bilal.
Vallahi bak vuracağım kafasına, uyanma daha kesin.
Evet. Son sınavımız, ne düşünüyorsun?
<laughs> Bitmesini istiyorum sadece, bir şey düşünemiyorum.
Oh be, vallahi bir sonra.
Ama sonra da müfredat herhalde. Tek soru 100 puan. Eşek bir şey. Çok çok anlatmış.
Bu koridor da normalde daha karanlık olur, aydınlık ama bu saatte gelmiyorduk değil mi okula?
Ayşe'nin söylediği atasözü neydi?
Kuş bok.
Kargalar bokunu yemeden.
Ha. Kargalar bokun. Bok mu yiyor?
Ne bileyim, ne bir şey değil.
Gel gideceğiz artık çarşamba günü.
Evet.
Bitti. Onlar, o benim ailemle ilgilendi. Şimdi ben onun ailesiyle ilgilendim.
YouTube'a video çekiyorum yine.
Ya.
Ha, vlog değil mi bu? Doğru.
Aa, YouTube'a.
Ben şu şahsiyetten şikayetçiyim.
Arkadaşlar biz okulu bitiriyoruz.
Hangi şahsiyet? Hangisi?
Telif atacağım, telif.
Biz okulu bitiriyoruz.
Herkes boş yapıyor şu anda.
Artık bu
Eşnek, eşnek. <laughs> Eşnek kişniyor, kişniyor.
işte konuşabilecek şeyler anlatacak.
Aa, çok kötü bir şey.
Ben şöyle şeyler biliyorum.
Evet, çıktık şimdi.
Bu yaz gününde neden ceket giydiğimizi sormayın, biz Ispartalıyız.
Ispartalısın.
Ispartalıyız.
Yani Isparta'da yaşıyoruz.
Ya of! Video <laughs> çok boktan oldu. <laughs> Bu videoyu ben galerimde bile tutmayacağım. <laughs>
Bak bir daha orayı kes, bir daha söyleyeceğim.
O kadar çok rüzgarlı ki ama.
Bir daha orayı kes, bir daha söyleyeceğim.
Tamam, hadi söyle.
Ya da söylemeyeceğim, boş ver.
Bilal asıl buraya kes. Biz bugün son final haftasına girdik.
Biz gittik hocalar.
Yani bugün son final sınavına girdik.
Son final. Bir şey diyeceğim, kimse konuşamıyor.
Dün 9'da uyandım. Ay pardon 8'de uyandım. 8'de.
Ben altıda uyandım.
9'da sınav vardı.
Bir dakika, ben anlatabilir miyim arkadaşlar? 1,5 dakika oldu, hiç boş yapmıyorsunuz. <laughs> Senin saçmaladığın yerler hariç.
Hayır, bir daha.
<laughs> Şimdi hoca yoktu, o da hiçbir hoca yoktu. O yüzden biz de sadece Armağan Hoca izletebildik. Öyle. Şimdi de gidiyoruz. Çok rüzgar var ve serin bir hava var. Umarım sesim geliyordur.
Şuradan geçiyoruz arkadaşlar.
Zoom yapma.
Hep ya zoom yapmıyorum, sizi gösteriyorum. Hadi bir poz verin, fotoğraf çekinelim. Tamam. Sınavdan sonra Fatih'le birlikte kafa dağıtmak için figürcüye geldik. Burada gerçekten çok güzel figürler var. Ayrı ayrı çok güzel, çok fazla da çeşit vardı. Hem de fiyatlar Antalya'ya göre çok uygun. O yüzden Antalya'ya gitmeden önce Isparta'dan almak istedim. Gerçekten o kadar fazla çeşit var ki bakmaya doyamıyorsunuz. Boyanmışlar da vardı arasında. Daha önce hiç figür boyamadıysanız gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum. O kadar çok stres attırıyor ki ve her şeyi o kadar çabuk unutturuyor ki inanamazsınız. Bence muhakkak hiç boyamadıysanız boyamanızı tavsiye ederim. Bazen tabii ki boyarken de stres olabiliyorsunuz.
Kardeşim figür bakmaya geldik. Niye beni çekiyorsun?
Evet, her yer figür.
<laughs> Abi döktürme.
Böyle kalıpları var. Orada yapıyor kendisi.
Sen de. Çekti kaldı.
Nasıl geçti?
Karakter güzel.
Tabii tabii. Hadi kalkalım.
Amacım havuzu çekmek değildi.
Bunu YouTube...
YouTube bu.
Evet.
Yatay.
Diğer YouTube videoları gelmedi diyemiyorum.
O da gelecekti işte.
Sene 97 biz bir Yenişehir'e gittik.
Bu arada
Bir belgesel çeken bir yönetmenimiz vardı, Bilal Ömer Kaya. Hala gelecek.
hızlanalım, hızlanalım. <laughs> Ben burada stres oluyorum. Bir ışık koydular Isparta'ya. Yandı mı? Şu taraftan ya. 993 lira cezası var. Ya. <laughs> Değil mi Fatih?
Evet.
Ama Fatih kararlı yemek için. <laughs>
Evet. Bütün yeşillerle geçiyoruz o yüzden yani. Ceza yemeyelim diye. 8 kere karşıya geçtik.
Evlere geçmiştik ama geri çıktık Selin hocamın daveti üzerine. Fatih yine arabayı...
Evet.
<laughs>
Oğlum ben çıkacağım için böyle bıraktım.
Bir şey diyeceğim.
Zaten çıkacağım.
Tamam. Bir günde şu araba düz bir yer görsün. Neye bakıyorsun? Nasıl yamuk gözüküyor diye mi bakıyorsun? <laughs> Yani bu kadar mesafe var burada. Bu kadar mesafe var burada. Ama arabayı sokamadık. Burası kaldırma neydi?
Biliyorum bunları yayınlamayacak da. Az önce dedim ki kalsın böyle, zaten çıkacağız. Tamam dedi. Hemen hemen ya gazeteci, RTS, hepsi aynı bunların abi.
<laughs> Hayır. Bir şey diyeceğim. Bu kısmı koyarak seni şaşırtacağım.
Senin üstüne sen konuşuyorsun. Benim konuşmalarım yok.
<laughs> Seni dublaj yapacağım. <laughs> Merhaba hocam. Alalım hocam, yardım edelim hocam. Hocam yardım edelim hocam.
Ya.
<laughs> Merhaba hocam, nasılsınız hocam?
Merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs>
Çeşme'den geliyorum arkadaşlar. Böyle böyle zengin oluyoruz biz.
Değil mi? Biz de Bodrum'dan geldik hocam.
Efendim. Ne? <laughs>
<laughs> Yakalandık ya.
Yakala. Yardım, teşekkür ederim.
Hocam Bilal sakız çiğniyor falan <laughs> sınıfta şikayet.
Nasıl ya? Bak karpuz da getir. Ay Bilal dur şu emanetini vereyim.
Oo. <laughs> Hocam.
Hocam vermeyin vermeyin onu. Verirseniz gider hemen.
<laughs> Hayır.
Akşam en son verirsiniz.
Bir şey diyeceğim.
Ama kırılır mırılır bir şey olur.
Sonra kadın onu eve geri çıkaracak. <laughs>
Al bebeğim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Hocam.
Ya,
Gidebilecek miyiz bakalım?
La Isparta'da diyen ne kadar uzun olabilir ki diye düşünüyorum.
Hocam.
ya kötü olur mu?
Evet, güzel bir etkinliğe gidiyoruz Selin hocamın daveti üzerine. Şişe boyayacağız.
Burası işte burası.
Evet, burası.
Ha, park burası.
Aynen. Sen ileride beyaz.
Parka geldik. Çocuklarla birlikte eğleneceğiz. Palyaço olsaydım keşke ya.
Biz de şu beyaz binanın oraya kadar gidelim.
Oyun alanına geldik ve bir sürü çocuk vardı gerçekten. Mahalle etkinliğiydi zaten. Çok kalabalıktı, çok fazla da ses vardı. Aslında sesi size yansıtmak isterdim ancak arkadan da bir yandan şarkı çalıyordu. O yüzden açmak istemedim sesi YouTube'dan telif yememek için. Çocukların mümkün olduğunca yüzünü göstermemeye çalıştım. O yüzden yerden çekiyorum bu arada. Evet, daha sonra küçük çocukluk anılarımızdaki oyunları oynadık. Gerçekten çok farklıydı benim için. Çok farklı bir histi. Çok uzun zamandır oynamıyordum çünkü. Ve o kadar da terledim ki anlatamam. Voleybol falan da oynadık. O anları çekemedim size. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.